Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Minecraft Java telefona nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Play Store'a giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar ara yer, arama yerine arkadaşlar Pojav Launcher yazıyoruz. İlk çıkan arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Yükle diyoruz. Yükledikten sonra arkadaşlar bunun indirilmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi buradan aç diyoruz. Aç dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir yedi on sürümü indiriliyor. Bunu hızlıca indirilmesini bekleyelim. Bu indirildikten sonra arkadaşlar biz kendi sürümümüzü indireceğiz. İndirildi. Şimdi arkadaşlar burada bir kalem var gördüğünüz gibi. Kalemin sol tarafındaki var ya. Sol tarafındaki su. Oka. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni profil oluştur diyoruz. Siz burada arkadaşlar modlu sürümler yapabilirsiniz. Yani mod kurmak için sürüm indirebilirsiniz. Veya Optifine Vanilla kurabilirsiniz. Ben Optifine kuracağım. Burada arkadaşlar kendi sürümünüzü seçiyorsunuz. Ben bir nokta on iki seçeceğim. Son sürüme tıklayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda indiriliyor. Hızlıca bu indirilsin, geliyorum. Ve evet arkadaşlar indirildi. Şimdi tıklıyoruz tekrar kalemin yanındakine. Gördüğünüz gibi Optifine bir nokta on iki nokta iki. Tıklıyoruz, oyna diyoruz. Buradan bizde hesap istiyor. Eğer arkadaşlar siz Java'yı satın aldıysanız gerçekten Microsoft'tan girebilirsiniz. Almadıysanız lokaldan gireceksiniz. Lokala tıklıyoruz. Kullanıcı adı diyor. Ömer yazacağım. Sonra kısa oyna diyeceğim. Oynadıktan sonra indiriliyor ve tak diye oyuna geçti. Evet arkadaşlar oyun açılıyor gördüğünüz gibi. İşte ekranda yazlar, yazlar, ya, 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 yazlar falan diyorum. İşte yürüme falan var arkadaşlar. Sağ üstte mouse var gördüğünüz gibi. Mesela bakın bu piri tuş arkadaşlar vurmak. Seç arkadaşlar. İşte böyle seçiyorsunuz, nasıl desem. Mesela ok atmak için basılı tutuyorsunuz ya da yiyecek yemek için ya da bir şey açmak için. Su da envanter. Neyse arkadaşlar Pri'ye getiriyor, tıklıyoruz. Create diyoruz. Survival olsun. Create'ye, e, Create'ye dünya diyoruz. Siz zaten ayarlarda dili Türkçe de yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar burada chat var, işte klavye var, tab var, e, işte F beş var. Sonra arkadaşlar F P S falan göstericisi var burada. Yani Minecraft Java telefon böyle kurulur. Yani siz de kurmak istiyorsanız yani zaten çok kolay. Sadece Play Store'da indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Ya kısa bir video zaten. Hızlıca indirebilirsiniz. Umarım indirmişsinizdir. Evet arkadaşlar açıldı. Şöyle bakalım F P S'e. Biraz kasılsın. Şu an elli F P S falan alıyorum. Tabi sizin cihazınız daha iyiyse daha iyisini alabilirsiniz. İşte arkadaşlar kırabiliyorsunuz falan filan. İşte böyle havaya falan yumruk atabiliyoruz. Yani Java yani. İşte ne bileyim hepsini yapabilirsiniz. Video buraya kadardı arkadaşlar. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.